Çocuklar merhaba. Hani size resmini göstermiştim ya. İşte Limon. Merhaba. Limon da bugün benimle hikayeme eşlik edecek. Şimdi hikayeye başlamadan önce biz hangi tekerlemeyi söylüyorduk? Portakalı soydum. Haydi hep birlikte söyleyelim. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum. Başlasın masal saati. O piti piti karamele sepeti. O piti piti karamele sepeti. O piti piti karamele sepeti. Başlasın masal saati. Tik tak tiki tiki tak. Tik tak tiki tiki tak. Tik tak tiki tiki tak. Başlasın masal saati. Şimdi size minik örümceğin hikayesini anlatacağım. Minik örümcek ipekten ağ örmeyi çok severmiş. Ağaç dallarına, evlerin çatılarına, her yere ipekten ağ örermiş. Ağları o kadar güçlüymüş ki rüzgarlara bile dayanırmış. Ama minik örümcek yağmurlu havaları hiç sevmezmiş. Çünkü yağmur yağdığı zaman tırmandığı yerden geri düşermiş. Tırmanır, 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 düşmüş. Tırmanır, tırmanıp, tırmanıp düşmüş. Yine yağmurlu bir günde minik örümcek en sevdiği elma ağacının üstüne tırmanmak istemiş. Tırmanmış, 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 düşmüş. Tırmanmış, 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 düşmüş. Tırmanmaktan yorulup kendine saklanacak bir yer bulup oraya saklanmış. Minik örümceğin yardımına güneş yetişmiş. Örümcek yağmurun dindiğini duyunca hemen saklandığı yerden çıkmış. En sevdiği elma ağacının üstüne tırmanıp üzerindeki yağmurları silkelemiş ve ağının üstüne gelip uykuya dalmış.